Açtım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar.
Backrooms'a geçeceğiz.
Bugün arkadaşımla Backrooms'a gidiyoruz. Birlikte kayıttayız onunla.
Evet.
O şu an kendi videosunu yapıyor. Ben de şu an kendi videomu yapıyorum.
Kanka bir tanesini sen al. Bir tanesini de ben götüreyim.
Tamam kanka. Çağır sen.
Çağırdım iki tane.
Kanka tamam. Kanka ama sen yap ya. Ben onu 2 gündür uğraşıyorum, yapamadım.
Tamam kanka.
Hatta videodaydın kanka. Tamam mı? Videodan arkadaşlara göstermeye çalışıyordum.
Kanka al taşı gel bak.
İşte olmadı.
Burada kal, bekle biraz. Tamam. Geç bak. Şuraya bir tanesini koy kanka. Koy yere. Bak ağaca yakın olsun. Ağaca ağaca.
Koydum. Ağaca mı? Tamam.
Burada kalsın hatta.
Kanka. Oo, düşüyordu kanka.
Kanka dur bir gel buraya. Sen onu bana bırak. Bana bırak onu. Orada kalsın. Bak. Buraya çıkıyorsun tamam mı kanka? İlla o üst üste koymayacaksın. Bak kanka. İzle arkadaşlarımız da görsün. Buradan böyle çıkabiliyorsunuz.
Kanka ben
Tamam. Böyle arkadaşlar buraya getiriyorsunuz. Bakın buraya bir taş koyuyorsunuz. Buradan üste çıkıp buraya geliyorsunuz. Burası tabii çok zor.
arkadaşlar arkadaşımla Backrooms'a gidiyoruz. O kendi ekran kaydedicisinde oynuyor. Ben de kendi telefonumdan oynuyorum.
Tamam. Şimdi
Backrooms'a gitmeye çalışıyoruz.
bir dakika ya sen gelme. Şu ağaçta dur istiyorsan. A, A, B, A. Sonra B'ye basılı tutup böyle aşağıya iniyorsunuz. Kanka tekte yaptım vallahi.
Oo, ben de indim senin sayende.
Bu arada arkadaşlar bir dakika.
Kanka gel futbol yerine gidelim.
Arkadaşlar bunu yapmak şansınız çok zor. Ben şansa tekte yaptım. Arkadaşlar bir kişi girdi mi herkes giriyor. Yani sunucudaki partiden sizin partinizdeki kim varsa herkes giriyor. Bu top işaretinizi gördüğünüzde buraya gelip şu düdük işaretine bastığınızda top çağırıyorsunuz. Sonra o değdi mi buraya bir halı saha var. Böyle Backrooms'un halı sahası arkadaşlar. Şurada bir kırmızı nokta var.
Kanka sen şu an neredesin?
Evet, bu şey rage'miş.
Kanka düşüyordum. Düşüyordum ha.
Şimdi buraya geliyoruz. Burada ister top oynuyoruz, ister bir şeyler falan yapıyoruz. Bakın. Böyle yani.
Ama
Normal bildiğiniz neydi? Beyar köyündeki neydi şey gibi.
futbol sahası gibi.
He.
Ama karanlık hali yani. Orası karanlık hali.
Hı hı.
Biraz daha karanlık hali. Arkadaşlar size buradaki sandığı gösterelim.
Burada herhalde. Buralara yakın bir şey.
Evet, buralara bayağı bir yakın.
Kanka buralardan böyle yürüyor.
Kanka sen ışınlanıyorsun.
Nasıl?
Kanka bende isim şurada gözüküyor. Sonra bir arkama bakıyorum, ismin arkamda gözüküyor. Yani arkamda oluyor.
Kanka yok, ben senin arkandayım.
Ha? Arkadaşlar bakın. He is waiting gördüğünüzde direkt buranın arkasına geliyorsunuz. Buradan B'ye basıp açabilirsiniz. Verdiği emoji de bu. Bir dakika arkadaşlar. O bölmeyi bulalım.
Kanka sen nereye gidiyorsun ha?
Heh, bunu veriyorlar arkadaşlar.
Arkadaşınızı kandırabilirsiniz.
Arkadaşlar bunu almak öyle bir zordu.
Kanka beni göster bir. Arkadaşınızı böyle kandırabilirsiniz. Korkutabilirsiniz. Bakın. Böyle. Bir öbür taraftasınız, bir bu taraftasınız.
Arkadaşlar burada bir yer daha var. Nerede o kanka?
Kanka ben...
O aşağı neydi ayı köyüne dönme yeri.
Kanka o ayı köyüne dönme yeri.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şurada siyah ayı vardı.
Evet. Kanka orada siyah ayı vardı.
Kanka ya bir yerlere geçsene be. Benden uzak dur, tamam mı? Bak. Nerede? Yazı gözükecek sanırım ismi. Kanka farklı bir duvar arkalarına gir. Arkadaşlar ikinci görüşürüz. Şuradaydı tam. Bakın arkadaşlar. İsim gözükecek gibi oluyor da. Neyse. Önceki neydi? Önceki tarafta gösteririz. Arkadaşlar burada siyah ayı bizi burada bekliyordu. Girer girmez bir dakika.
Arkadaşlar bu videoya 10 ya da 5 like atarsanız gizemlerin devamı gelecek.
Evet arkadaşlar.
Şu an Backrooms'tayız. Backrooms'taki gizemleri gösteriyoruz.
Arkadaşlar o kanka gözüme bak.
Ne? O kanka.
Siyah. Dur ışığa geçelim. Aa arkadaşlar bug oldu herhalde. Bakın arkadaşlar şu iki gözü
Evet. Kanka senin gözün. Oğlum siyah yerdeyken simsiyah oluyor, buradayken.
kıpkırmızı. Bir dakika tekrar deneyeceğim. Kanka sen ne dene? Bak. Aa! Değişme değişmiş herhalde. Bak.
Kanka ben de
Kanka siyah gözlüyüm.
He.
Neyse güzel. Aha bak. Bir dakika kanka, dursan olduğun yerde. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Simsiyah iki göz. Normalde kırmızı göz herkes bilir arkadaşlar.
Kanka sen öyle kamerayı nasıl açıyorsun?
Kanka şu iki noktaya tıklıyorum, tamam mı? Şurada kamera var. Bitti.
Arkadaşlar çok şey gözüküyor.
Yağız hadi gel.
Güzel gözüküyor şu an. Beğendim ben bunu.
Arkadaşlar buranın gizemini bilmiyorum.
Kanka, kanka siyah ayı önümdeydi. Hatta bana bakıyordu.
Tamam kanka, senin videodan bakarım, ben yanında değildim.
Kanka bir anda çevirdi.
Bakın arkadaşlar, az önce geldiğimiz halı saha burada.
Kanka yine bana. Kanka senin arkandaydı.
Kanka lütfen uydurma böyle bir şey.
Kanka yemin ederim. Gel benim videomdan bak.
Arkadaşlar bunun sorusu var. Tamam bakarız.
Kanka ekran ama çok şey değil. İyi değil yani. Küçükleştirmiş ya oyuncu.
Kanka dur, olduğun yerde dur. Arkadaşlar. Kanka siyah ayı senin ismini çalmış. Ya da bir kişi bizim sunucumuzda. Arkadaşlar az önce gördünüz. Şurada neydi? Şu isim vardı. Bakın şöyle hani durduğumuzda şu isim gözüküyor ya. Şuradaydı az önce arkadaşlar. Tamam mı? Burada gözüküyordu. Direkt böyle en öndeydi.
Yok kanka.
Kanka ben korkmaya başladım bu Ned Backrooms'tan.
Arkadaşlar bu gizem videolar devam etsin istiyorsanız 10-20 like'ınızı alın ya.
Aa, kanka az önce buradan geçmemiş miydik?
Geçmiştik.
Kanka korkmaya başlıyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim.
Dur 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 dur, hareket etme. Kanka bak. İsmin nerede?
Kanka hareket ediyorum. Dur geleyim yanına. Kanka senin ismin niye burada? Sen orada mısın?
Aa, kanka. Halı saha burada değil mi?
Hayır kanka.
Kanka gel.
Kanka arkadaydı. Kanka sen kayboldun.
Kanka bak. Kanka.
Kanka arkada da halı saha var.
Işınlanıyoruz.
Kanka arkada da halı saha var.
Dur nerede, göster bir.
Kanka.
Kanka tekrar ışınlandın. Kanka ne oluyor?
Kanka benim ekran gitti geldi. Kanka bir siyah oldu duvarlar, sonra tekrar geldi.
Oh! Kanka kırmızı ayıyı gördün. Ay kırmızı diyorum. Siyah ayı. Kanka gel gel gidelim. Kanka ışınlanıp duruyoruz. Arkadaşlar gördünüz.
Kanka neredesin kanka?
Ne?
Bir dakika reklam geçsin. Havadan düşüyorum.
Kanka he?
Arkadaşlar ben bir daha Backrooms'a girmem. Yani öyle bir korkutucu.
Kanka 15 dakikalık süremiz vardı oynamış kendimize. Arkadaşlar böyle gizemlerin videosu gelsin istiyorsanız bir 10-20 like atın ya. 10-20 like ne ki? Öbür YouTuber'lar 4000 5000 izleniyor. Biz 10-20 izleniyoruz. 400.
Arkadaşlar
Çok izlenmiyoruz yani.
şu anki videoyu kapatmak zorundayız. Çok yer kapladı ve süremiz bitiyor.
Arkadaşlar son olarak şuradaki sandığı göstereyim size.
Bir daha size neydi video açacağız şimdi. Bir dakika ben kapatıyorum.
Buradan buna.